Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir rank kasma videosuyla daha karşınızdayım. İşte o herkesin beklediği an geldi. Oynuo'yla aynı maça düştüm. Ama gerçek mi bilmiyorum. Solda bir adam vurdu YouTube Oynuo diye. Tekrar görürsünüz. Zola'da Kanzola mı acaba? Kanzola vardı bir tane. Onu bilmiyorum. Oynuo'yla aynı maça düştüm abi. Oynuo'yu ve pusuyla vuracağım. Oynuo'yu ben vurmak istiyorum abi. Dur dur dur. Ay bir dakika. Umarım ekran kaydı vardır. İnşallah vardır. Kendi ölüşünü tekrar tekrar izlerim Murat abi. Şimdi. Umarım ölmez. Ama YouTube Oynuo yazıyor. Ben de belki YouTube ama U C yok ki. U C atın yapayım. Tım mı? Ha, solda adam mı vurdu? Yanlış gördüm sanırım ama Oynuo aynı maçtayız. Bakarız maç sonunu unutmazsak gerçek oynuyor mu diye. YouTube Oynuo diyor. Büyük ihtimal gerçek oynuyor. Hani adamın bile yapmaz bence. Aa, oradaki gözüktü mesajlar. Mesajlar gözüktü. Aga be, olsun. Lan yine açtım, malım ben. <laughs> Dur. Fişek ver kanka, ben oyunu oyu tankımla vuracağım ya. Nasılsın Murat abi? <laughs> Ekleyecek de. Bak bu oyun ona vurursam beni ekler, rahat eminim. Çok temiz eminim. Ekleyecekti çünkü bir ara. Biri çekiliş kazanmıştı, benim I D'mi vermişti, eklemedi. Murat abi ayıp. Bu arada Murat abi e, yok pardon. Bu arada arkadaşlar Murat abi kanalını sattı. Sanırım sattı mı bir şey yaptı yani. P U B G Game diye bir kanal. E, yayın açıyor Çince mince bir şeyler. Haberiniz olsun yani, Murat abi değil o. Bu arada fişek çıkmadı. Bu üzdü bir tık. YouTube oyunu oyu vurmam lazım. Ay dur. Mis gibi maç. İyi ki çıkmamışım. Murat abi şu an buralardadır. Yatıyordur. Ben de pusarım alana girdiğim gibi. YouTube pusuyor. Pusuyor'ya reklam yaptım. Kardeşliğimizin abonesi olmasa bile olur belki. Şimdi Murat abi burada pusması yok mu? Bak solda vurdu. YouTube oynuyor. Gerçek oynuyor mu bilmeyim. Bilmem yani. Bizim Murat abim bilmem onu. Şimdi durdurmuyorum kaydımı. Gidiyorum direkt. Ama bir fişek bulsaydım güzel olurdu. Ulan yedi leş win aldım bugün. otuz bir puan. Elmas üçe kademesine otuz bir puan kaldı son. otuz bir puan aldım ve otuz bir puanım kaldı Elmas üçe. Nazara mı geldik dersin? Nasıl böyle? Dur neyse şarkı söylemeyeyim. Ulan atladım, gemi yok. <laughs> Aha botum geldi, botum. Murat abi gör, sola bak, sola Murat abi.
Murat abi. Şuraya doğru bir gideyim de. Umarım üstünde bir adam yoktur. Umarım. Lütfen olmasın. Tamam abi, ben burada beklerim. Hatta şunu bir lootlayayım ben. Bir de suyun altından doğru arkadaşlar etrafa bakarsanız denizde yüzen adamları görürsünüz. Çok net bir şekilde belli oluyor. Hemen başka cihazdan. Bir dakika ya, ben bu anı bekliyordum kaç gündür. Ne kadar uzun zamandır. Bir bilseniz. Oynuo up. Oynuo ile karşılaşmak. Oo. Jets'le karşılaştık. Oynuo ile karşılaştık. Nazara mı geldik dersin. Oğlum mis gibi şarkı söylüyorum. Şimdi kim davet attı? Bakalım, Tuğba'yı reddettim. Şimdi ben ne yazacak? Görelim. Hep beraber. Görelim ne yazacak. Durdurmuyorum kaydı. Kaç saniye geçtiğine de bakın. Yazacak bir şey yüzde yüz eminim. Küfürlü. Alan nerede? bin dört yüz metre, güzel. Şuradan doğru çıksam desek. Şimdi oyunu onun mekanlar olduğu için oyunu şuraya gidebilir. Buradan çıksam şurada bir yerde yatarım. Bakalım ne yazmış. <laughs> Ya niye reddediyorsun, mal mısın? Rank, şimdi dur. Rank kasıyorum. Ve videodayım. Selam ver videoya. Video. Hadi gidek biz arkadaşlar. Yetiştiremeyiz sonra, alan dışında kalmayalım boşu boşuna. Botçuk var mı denizde? Yok sanırım. Aynen yok gibi gözüküyor. Cellat mellat. Ben de Ceren Yıldız. Ben de Cemresi olmaz. C Y F C, Ö D C F C, C S F C, C C, neyse bir de Cemcel, Cercel, Celcem, Celcer. Hani anlatabiliyor muyum? Ö D F C'yiz. Ö D F C'ye yanlış yapılmaz. Ne demek Ö D C? <laughs> Ne demek Ö D C F C player'ları güzel oyun oynayamaz? Lan. Hadi bakayım. Çok havliyim ya. Şimdi şuradan çıkıyoruz ve oralardan geçiyoruz ve Murat abiyi vuruyoruz. Murat abi ölme ya. Ekmek çıksın hadi. Belki sana da ekmek çıkar. Belki sen de video çekiyorsundur.
Belki bir kısmet başlıkta Luppo'yu vurdum. <laughs> Luppo kim ki Luppo'yu vurdum diyecek. Şimdi buralardan çıkıyoruz. Ama ben oyunu oyu vurdum. Niye yazacağım mesela? Oyunu oyu vursam. Çok beklenen alan işte. Umarım video çıkar. Oyunu olmasa bile umarım umarım video çıkar. Yine başta oyunu o yazarım. altı yüz metre koşacağız şimdi. Bu evde olan mı abi, bakalım da önce. Murat abi ölme, gözünü seveyim ölme. Hadi boş olsun. Umarım boşsundur. Ne diyeyim. Elim terli şu an Murat abi. Otomatik koşmayı almıyorum. Açık alandayım. Liginiz yüksekte sakın otomatik koşmayı almayın. Yani benim şu an e, bugünlere göre, iki güne göre yüksek. O yüzden hiç şey yapmıyorum. Elmas üç olmaya otuz bir puan var. Yine düşük, dün kasamadım. Dün gece kasacaktım da gece işte e, kasmadım. Durdurmuyorum kaydı. Umarım bin seksen p çekmiyorumdur videoyu. Şu buggy spawn'la spawn. Nazara mı geldik dersin? Nasıl böyle olduk ki biz?
Marked an open door.
Marked open door. Sağdan mağdan gelen yok. Güzel. Abi şu oyunu o abimize vurmak istiyorum ya. Mesela arabasına pusu kurup arabaya bindiğinde sıksam. <laughs> Abi Serkan'ı vurdum. Bir dakika ya. Oyunun bir son videosuna videosuna mı baksam gerçek mi diye. Umarım gerçektir, ne diyelim. Alttaki eve girsem ne olur? Adam var mıdır? Bak bu arabayı biri bırakmış buraya. Enerji alınmamış buradaki. Ölme Murat abi. Murat abi de D P ve M dört var. Bunları unutmayalım. D P ile veya M dörtte sıkan biri olursa büyük ihtimal Murat abidir. Ama M dört çok sıkan olacaktır. D P'ye biz bakacağız. Evet şimdi çıkalım. Ve arabamıza gidelim arkadaşlar. Nazara mı geldik? Abi bu dilime niye takıldı öyle ya? Aa Wizard az önce yorum atıyordun lan. Emoji memoji koyuyordun, yorum atıyordun Wizard. Wizard öldün mü, ne oldu? Aşko ne oldu? Onu almam lazım. Ne bırakayım, al benzin senin olsun. Bir de yirmi üç sargı sanki fazla bir tık ama kalsın.
Tamam, burada bekleyebilirim. Abi bak çok temiz. Net bir şekilde Murat abi şu köprülerden ikisinden birinde yatacak. Bak yemin bile edebilirim ama kanıtlayamam. İkisinden birinde yatacak. Ben de gitsem mi ki lan hemen? Gideyim mi ki? Gideyim mi ki lan, aynen gideyim gideyim. Gideyim cidden gideyim. Hızlıca gitmiş olayım benden. Murat abi belki gelir de Uzi ile vururum onu. O beni mini beş ile vurmasın da. Nereden gideyim? Soldan mı? Soldan gideyim. Şimdi on dakika oldu video. Çarpmazsa iyi. Güzel. Devam ediyoruz. Benim arabam daha güzel kanks. Oha geliyor lan, ananı satayım. Aa, se- tamam tamam seninki daha güzel, gelme. Ne olur gelme, gözünü seveyim gelme, dur. Topuk yapacağım şuradan. Görmese bari dur. Sanırım görmedi, tamam güzel. Topuk başarılı alıp bu. Şimdi şu önümde bir yerde kulüp olması lazım. Umarım bu adam yoldan gelmiyordur. Kasıyor sanki be kankam. Toros moros sesi alır gibiyim. Ulan inşallah bu çukur boştur. Gençler ben sağırım şu an. Sadece kendi buggy sesimi alıyorum. Başka da bir ses duyamıyorum. O yüzden hayır dur, takla atmasın burada, ne olur ne olur. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Bismillah, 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 bismillah. Allah'ım yardım et ya Rabbim. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, bu ev dolu. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Oy maşallah. Murat abi ben geldim. Anam. <laughs> Şimdi dur, Murat abinin adam vurmasını bekleyeceğiz biraz. Nereye yatsam? Abi şu arabayla yavaşça girebilirdim. Burada pusan bir agamız var mı? Kafam çıkmasın dışarıda. Hayır çıktı çıktı dur. Lan Murat abi beni vuracak diye korkuyorum ha buradaysa.
Tamam, burada değil, ben girerim. Murat abi yeter ki sen iste. Tamam. Çok iyi. Hadi bakayım oyunu o. Hodri meydan. Gelebilirsen gel hadi bakayım. Luppo yanlış yapılmaz. Çat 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 çat. Bir dipçiğim eksik. Elime Uzi'mi alsam M dört kalsın. Yakın adam olursa Uzi alırım. Umarım buralardan biri gelmez. İzleyenimiz yok. Keşke izleyenimiz olsaydı da Murat abiyi vurduğumu görselerdi. <laughs> Sizden önce. Abi istek atsam kabul eder misin? Kırk lira ediyorum zaten. Kanka altın üçteyim, başlasam olur muyum? Olursun, rahat olursun. Sezonun son haftası bile başlasan olursun yani altın üçten full oynasan. Aa, neyse alandayım. Belki de alanı buraya verecek. Murat abime. Cellat. Cellat da tanıyorum sanki bir tık hani. Sanki eklemiştim de silmiştim. Hmm, A B N. Şu Murat abiyi bir tespit etsek. Ha, iz, lan isimsiz agam izliyor, tamam. İsimsiz bir aga vardı beni ekleyen. Kardeşim diyordu. Bu o agaya da buradan selamlar. Bekliyoruz. Videoyu durdurmuyorum abi Murat abinin şansına. Vatan var. Sakın ölme Murat abi. Sakın bak, asla asla olmaz. Toros geçecek şimdi üstünden. Bak şu Murat abi olabilir. Durursa rahat Murat abidir. Tamam. Belki de Murat abi benim gemiyi gördü, arabayı gördü de denizin altından. Durmadı gidiyor. Aa, cellatmış bu. Cellat abi yargıda. Nazara mı geldik dersin? Nasıl böyle olduk ki biz? yirmi dört kişi, otuz saniye kaldı alanı gelmesine. Şu haritayı kaldıralım. Oo. İkisi de yirmi dört tane yanında mı sıktı? Hadi bakalım, milletin çalışmasını izliyoruz. Biz şu an yatıyoruz. Birleş, o da bot sanırım. Hatır, aynen bot. Bir win alırsak Murat abi son adam. Oy, mis gibi video olur. <laughs> Sonradan Murat abi olursa, bir de ben de Uzi olursa vurursam. Mis mis. Beleşe de eklenmiş oluruz. Hadi bakayım. Zola. Uzi ile vuruyor. Zola da sanırım Kanzola büyük ihtimal. Ama Kanzola'nın ilk Kanzola'ydı.
Kanzola buradan. Kanzola yüzde yüz beni izlemiyor ama izliyordu önceden. İzliyorsa Kanzola bir yorum yapsın. Büyük ihtimal izlemiyor ama. Kafama gelmez değil mi şimdi yirmi dört, tamam. Güzel. yirmi üç kişi, dördüncü alan. Şu an bu sezonun en zorlu, en küçük, küçük alanda en fazla kişisi diyebilirim bu sezon için. Bu sezon ilk defa böyle oldu. İk-, ikinci alanda kırk kişi vardı dün. Sonra düştü. Cellat helal olsun sana be. Murat abi yatıştı herhalde. Hadi bakalım. Hadi bakayım. Neredesin? Hadi. Murat abi ne yapıyordur biliyor musunuz? Hep Murat abi diyorum da şu evlerin birinde veya kulübede. Ha hayır ya. Toros. Üstünden geçecek. Niye durdun lan? Devam et, devam et. Suyun buranın altına girme, gözünü seveyim girme. Tamam. Ben de yavaştan gitsem mi ki? Bir dakika kala gideyim ben. Çünkü alanda ne yapacağım? Şu denizin içinde mi beklerim? Denizin içinde beklerim herhalde. Kafamı yukarı kaldırır çıkarım. Çünkü işin ucunda Murat abiyi vurmak var. Anlatabiliyor muyum yani? Umarım şu arka taraftakinde birisi yoktur. Aha, mesaj geliyor. Dur. Yavaş yavaş gidiyoruz arkadaşlar. Umarım bu Toroslu arkadaş mantardan gelmiştir. İnşallah. Gir içeri Luppo. Yavaş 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 ilerliyoruz. Sayın arkadaşlar. Allah belanı vermesin. Umarım biri görmez yani sağdan soldan. Murat abi neredesin? Sen yaşıyor musun ya? Bence abi o köprünün altındaydı. Şu an karşımda bir yerde Murat abi. Bence. Ayak sesimi alıyorum. Hayır ya. Çok yakına gelmişim evin.
Aha Murat abi M iki yüz. Arkam boş olsun lütfen. Helal lan bana. Kurban olayım kendime be. Oh. Oh. İçim gitti lan. Oğlum helal olsun lan bana. Helal olsun lan bana. Bak bak bomba atıyor. Umarım Murat abi değilsindir. Üzülürüm. A V M mi? Kamuflaj al. Üzülürüm. dörde attı kanka, altıyı al. Tamam bir de lazerim olsa var. Tamam. Ben alanla beraber gideceğim. Bu arkamdaki çocuk gitsin. M yedi'yle. Öyle gideceğim ben. Git daha kanka. Hadi. Ya of. Sola ne yapıyorsun? Murat abi gibi adam vurulurum be. Bak bu da benim gitmemi beklemişti. Ulan ya. Olsun, kaç puan? on dokuz puan. Güzel, temiz. Temizinden bir on dokuz puan. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.